Neredesin be kardeşim? Neredesin be Cihan? Lan.
Defalarca uyardık seni Cihan. Adnan Bey'i üzme dedik. Bir kere dinlemedin. Hep burnun dikine gittin. Artık şansın kalmadı Cihan. Bir uyarı daha yapmayacağım sana. Şimdi söyle, bilgisayar nerede?
Söylemeyeceğim sana bilgisayarın yerini.
Konuş lan. Pişman ederim seni.
Boşuna uğraşma Vural, o yetenek yok sende. Ama sen anca arkadan sıkmayı bilirsin.
Bülbül gibi öttürürüm lan seni. Söyle.
Ne yaparsan yap söylemeyeceğim.
Bakalım Adnan Bey'in karşısında da dilim bu kadar uzayacak mı?
Şimdi yandık işte. Paket ettiler kardeşim.
Ya ben dediklerinden hiçbir şey anlamadım Süleyman abi. Nurten Hanım neden gelmedi ki bizimle? Yoksa benim bilmediğim bir şey mi var? Cihan'a bir şey mi oldu?
Ya yok be kızım. Nurten Hanım Emre'nin yanına gitti. Cihan'la hiçbir alakası yok yani. Hem sonra bir şey olsa biz senden niye saklayalım?
Ya benim içim sıkılıyor. Ben nefes alamıyorum. Cihan'ın durup dururken ortadan kaybolması, hele ki babamın adamları peşindeyken çok korkutuyor beni. Çok korkuyorum.
Korkma, içini ferah tut. O çıkar gelir, merak etme. Yahu kötüyü düşünme. İyi çağır, iyi. İyi çağır kız. <laughs> Hadi.
Umarım. Umarım öyledir. Of, neredesin Cihan ya? Sen de mi Kurtuluş ya? Sen de mi? İkiniz birden nereye kayboldunuz acaba? Of.
Emre bak, Hicran'la olan ilişkine dair radikal bir karar vermen için hiç doğru bir zaman değil bu. Bak şu an her şey çok taze. Sen güç bir durumu daha yeni yaşadın. İçten içe canın yanıyor, öfkelisin. Yani bu şartlar altında senin mantıklı düşünmen, doğru kararlar vermen olası değil. Bak, her şeyden önce kendine biraz zaman tanı. Biraz sakinleş. Hem bu yoğun duygular içinde bir karar verirsen sonrasında pişman olabilirsin.
Hicran'la olan ilişkime karşısın diye biliyordum.
Açıkçası Hicran'la olan beraberliğinizi hiçbir zaman uygun görmedim. Ama o iyi bir kadın. Güvenilir, dürüst. Ama yani sana uygun bir eş olacağından şüpheliydim. Hala da öyle düşünüyorum. Ama ne var biliyor musun Emre? Benim söylediğimin bir önemi yok. Kim ne derse desin, ne söylerse söylesin. Sizi yakıştırıp yakıştırmasınlar. Bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan senin ne hissettiğin, senin nasıl mutlu olacağın. Eğer sabah gözünü açtığında yanında Hicran'ı görmek istiyorsan bundan daha önemli bir şey yok Emre.
Senden bunları duymak beni şaşırttı hala.
Hepimiz değişiyoruz Emre.
Nurten Aksoy'un değişimi. Yani ben böyle bir şey hiç beklemezdim.
Nurten Aksoy hakkında daha bilmediğin çok şey var.
Ne var hala? Neyi bilmem gerekiyor?
Yakında hayatımızda büyük bir değişiklik olacak Emre. Yani bunu duyman belki şu anda uygun değil ama yani seninle ne zaman böyle beraber baş başa kalıp konuşuruz? Onu da bilemiyorum. O yüzden çok geç olmadan bunu benden duyman en iyisi şimdi.
Hala ne oluyor bak korkutuyorsun beni. Ne söyleyeceksen hemen söyler misin?
Benim bir kızım var Emre.
Ne? Ne kızı hala, ne diyorsun sen?
Adnan'la boşandığımızda hamileydim. Ve hayatımın en büyük, en zor kararını verdim. Adnan dahil herkesten sakladım hamile olduğumu. Bebek doğunca da bir yetimhaneye verdim onu. Ve hayatımdan tamamen çıkarttım kızımı. Kendime bambaşka bir rota çizdim Emre. Daha doğrusu hayatımdan çıkardığımı zannediyordum. Meğer Adnan öğrenmiş. Bebeği yetimhaneden almış ve büyütmüş. Şimdi de sildim sandığım kızımı hayatıma geri soktu işte.
Tanıştın mı kızınla ha?
Sen de tanıştın. Hicran'ın arkadaşı Leyla, senin kuzenin Emre.
Nişan oyunundan iyi kurtardın yakayı. Ama bu sefer kaçacak yerin yok. Emre bırak seni kurtarmayı, yanına bile yaklaşamaz artık. Şu halinle ürkek savunmasız bir ceylana benziyorsun. E ne yapalım? Şöyle güzel bir hava çıkalım madem.
Demek Leyla benim kuzenim ha. Ben Hicran'ı köşe bucak ararken ona kucak açan kişi benim kuzenim miymiş? Hala nasıl oluyor böyle bir şey? Ben anlamıyorum.
Hayat işte Emre. Hayat yani sen bir şeylerden kaçtığını zannederken aslında senin peşini hiç bırakmıyorlar. Hiç ummadığın bir zamanda bir şekilde çıkıyorlar ortaya.
Peki sen Leyla'ya söyledin mi onun annesi olduğunu?
Yani buna cesaret edemedim henüz. Ama öyle ya da böyle söylemeye mecburum artık. Hem Leyla'yı Adnan'dan korumak istiyorum. Ona bir şey yapmasından çok korkuyorum Emre. O yüzden o hayatımızdayken onu korumam lazım. Leyla ile konuşacağım. Eğer o da kabul ederse hukuki işlemleri yaptırıp nüfusuma alacağım Leyla'yı.
Vay be. Demek ailemize bir kız evlat gelirken diğeri gidiyor ha.
Emre, lütfen böyle düşünme sakın. Ya her ne olursa olsun Melek senin evladın. Benim de torunum Emre. Hem Melek ailemizin neşesi, göz bebeği. Babasının da biricik prensesi. Bak, bu her zaman da böyle olacak. Aranızdaki bağ kan bağından daha güçlü, daha değerli. Bunu sakın unutma Emre.
Benim Meleğin yanına yaklaşmam bile yasak hala.
Emre, avukatlarımız ne güne duruyor? Yani şu an hukuki gücümüzü kullanmayıp da ne zaman kullanacağız? Bütün avukatlarımızı harekete geçirip ne gerekiyorsa yaparız. Bak bu karara itiraz ederiz. Zaten o Koray Eren denen adam mahkemeyi yanılttı. Bak bunu ispat edebiliriz.
Ne fark eder ki hala? Melek benim kızım değil. Hicran'ın kızı o.
Emre, ya ben seni anlamıyorum. Gerçekten. Sen Hicran'a olan aşkından yıllarca kendini bile unuttun. Ya onunla evlenebilmek için her şeyini, herkesi geride bıraktın. Şimdi ne oluyor Emre? Neden bu kadar karamsarsın? Yoksa bir anda vaz mı geçiyorsun ondan?
Bilmiyorum hala. Bilmiyorum.
Emre nereye?
Benim biraz yalnız kalıp kafamı toplamam gerekiyor hala. Sen de konağa git. Leyla'yı yalnız bırakma. Senin de işin başından aşkı zaten.
Tamam.
Teşekkür ederim.